Deposit işlemleri online öğrenme modülüne hoş geldiniz. Bu online öğrenme modülü süresince deposit talebi girme, girilmiş olan deposit talebinin Deposit Activity raporunda nasıl göründüğü, deposit ödemesi girme, deposit makbuzu görüntüleme, girilmiş olan deposit ödemesinin check-in öncesinde Trial Balance raporunda nasıl etki ettiği, deposit olan rezervasyonun check-in alındıktan sonra billing ekranında nasıl göründüğü, bu depositin Trial Balance raporunda nasıl görünmekte olduğu ve deposit iade işleminin nasıl yapıldığı konuları hakkında bilgileri sizler ile paylaşıyor olacağım. Kullanıcıların unutmaması gereken en önemli nokta ise herhangi bir işlemin Trial Balance raporuna yansıyabilmesi için Night Audit işleminin yapılması gerektiğidir. Bu eğitim süresince iki kez Night Audit işlemi gerçekleştiriyor olacağım. Deposit henüz check-in olmamış olan rezervasyonlar için alınmış olan ödemelerin P M S'e işlenmesini ifade etmektedir. Deposit işlemleri, deposit talebi ve deposit ödemesi olmak üzere ikiye ayrılır. Deposit işlemleri ayrıca check-in öncesi ve check-in sonrası olmak üzere iki farklı şekilde raporlara yansımaktadır. İlk olarak P M S üzerinde mevcut olan bir rezervasyonu buluyor ve beş yüz T L'lik bir deposit talebi işliyor olacağım. Bir deposit talebi işlemek için izlenmesi gereken yol, rezervasyon Options menüsü altında bulunan Deposit Cancellation butonuna tıklamaktır. Bu adımdan sonra New butonuna tıklanarak talep edilecek olan deposit tutarı işlenir ve due date'e check-in tarihinden önceki bir tarih verilerek deposit talebi sisteme işlenmiş olur. Oda ödemeleri için bir sekiz iki bin on altı tarihine kadar beş yüz T L'lik deposit talebinde bulunulmuştur. Girilmiş olan deposit talebi bir ödeme olmayıp sadece kullanıcıları deposit ödemesi alınacak olması konusunda bilgilendirmek amaçlıdır ve finansal raporlarda ödeme olarak görünmemektedir. Bir sonraki adımda işlenmiş olan deposit talebinin Deposit Activity raporunda nasıl göründüğünü sizlerle paylaşıyor olacağım. Girilmiş olan tutar raporun Requested alanında pozitif olarak görünüyor olacaktır. Ancak daha önce belirtmiş olduğum gibi bu işlem bir finansal değer taşımadığı için Trial Balance raporuna yansımayacaktır. Aynı rezervasyona geri dönerek bir deposit ödemesi girişi yapıyor olacağım. Bu işlem için yine deposit ekranına gelerek Payment butonuna tıklayarak kasiyer ekranına ulaşıyorum. Bu adımda kullanıcılar ilgili ödeme tipini seçmek durumundadırlar. Kullanıcılar nakit ya da banka havalesi ile gelmiş olan herhangi bir ödemeyi T L dışında bir kur ile sisteme işleyebilirler. Ancak nakit ya da banka havalesi dışında kalan herhangi bir ödeme tipinin seçilmesi durumunda sadece T L bazında işlem yapılabilmektedir. Kullanıcıların unutmaması gereken en önemli noktalardan bir tanesi ise T L dışında diğer tüm döviz cinslerinden girilmiş olan ödemeler billing ekranında T L olarak depositin işlendiği günkü kurdan yansıyor olacaktır. Ve rezervasyon check-in olduğu zaman hesaplanmış olan T L tutar billing ekranında görüntülenecektir. Deposit ödemesinin alındığı gündeki kur işletmenin talebine göre room post rate ya da döviz bozma kuru olabilmektedir. OK butonuna tıklayarak ödeme işlenmiş olur. Ödeme işlemlerinde kullanıcılara makbuz gerekebilmektedir ve bu sebepten dolayı Opera deposit ödemeleri de dahil olmak üzere tüm ödemelerde makbuz üretmektedir. Oluşan deposit makbuzunu görüntüleyerek eğitimimize devam ediyor olacağız. Oluşmuş olan deposit makbuzu ekrana yansımaktadır. Misafire ait verileri, işlemin yapıldığı tarihi, oda numarasını, konfirmasyon numarasını ve receipt numarası, aynı zamanda deposit ödemesinin alındığı ödeme şekli, misafirin giriş ve çıkış tarihleri ve oda tipi görüntülenmektedir. Eğitimimize deposit ödemesinin Deposit Activity raporuna nasıl yansıdığını sizlerle paylaşarak devam ediyor olacağız. Bunun için öncelikle raporu görüntülüyor olacağım. Açılan raporda girilmiş olan tutar raporun paid alanında pozitif olarak görünüyor olacaktır. Bu işlem finansal bir değer taşıdığı için Trial Balance raporuna yansıyacaktır. Kullanıcıların unutmaması gereken en önemli nokta ise herhangi bir işlemin Trial Balance raporuna yansıması için Night Audit yapılması gerektiğidir. Eğitimin bir sonraki bölümünde Night Audit işlemini gerçekleştirerek işlemiş olduğumuz deposit ödemesinin Trial Balance raporuna yansımasını sağlıyor olacağım. Night Audit işlemini yaptıktan sonra deposit ödemesi Trial Balance raporunda görüntüleniyor olacaktır. Trial Balance raporunu oluşturarak rapordaki görünümü sizlerle paylaşıyor olacağım. Raporda sisteme tanımlanmış olan deposit ödemesi henüz check-in olunmamış bir rezervasyonda olduğu için Payments alanında negatif tutarlı olarak görüntüleniyor olacaktır. Ayrıca kullanıcıların bilmesi gereken bir diğer önemli konu ise Opera Trial Balance raporunun üst kısmında yer almakta olan Deposit Ledger Activity alanına alınmış olan deposit tutarı kadar pozitif meblağ atayarak Guest Ledger değerinin etkilenmemesini sağlar. Raporu kapatmadan deposit ödemesi olan rezervasyonu check-in alarak eğitimimize devam ediyor olacağız. Rezervasyon check-in alındıktan sonra billing ekranına geçiyor ve işlenmiş olan depositin check-in alındığında kasa ekranına nasıl yansıdığını sizlerle paylaşıyor olacağız. Deposit ödemeleri check-in alındıktan sonra Deposit Transfer at Check-in şeklinde billing ekranına yansımaktadır. Bu transaction kodu kullanıcılar tarafından manuel olarak kullanılamayan, Opera tarafından kullanılan bir transaction kodudur. Bir kez daha Night Audit işlemini yaparak deposit ödemesi olan bir rezervasyonun check-in alındıktan sonra Deposit Ledger, Deposit Transfer at Check-in ve Trial Balance raporlarını nasıl etkilediğini görüntülüyor olacağız. Night Audit işlemi tamamlandı ve tekrar tekrar Trial Balance raporunu açarak check-in alındıktan ve night işlemi yapıldıktan sonra Trial Balance raporunda ödemelerin nasıl göründüğünü sizlerle paylaşıyor olacağım. Deposit ödemesi, rezervasyon check-in alındıktan sonra Trial Balance raporunda Deposit Transferred at Check-in alanında negatif tutarlı olarak görünmektedir. Check-in öncesinde ve check-in sonrasında alınmış olan iki Trial Balance raporunu yan yana getirerek aradaki farkları sizlerle paylaşıyor olacağım. Henüz rezervasyon check-in alınmamışken Night Audit yapıldıktan sonra oluşan Trial Balance raporunda deposit ödeme tutarı Payment alanında negatif tutarlı olarak görünürken, oda check-in alındıktan sonra yapılmış olan Night Audit sonrasında alınan Trial Balance raporunda Deposit Transferred at Check-in alanında pozitif tutarlı olarak görünmektedir. Eğitimimizin son bölümünde ise deposit iadesi ile ilgili işlemleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Alınmış olan deposit ödemesinin iade edilmesi gerekiyor ise deposit ekranından tekrar Payment butonuna tıklayarak iade edilecek meblağ negatif tutarlı olarak işlenir ve açıklama yazılır. OK butonuna basılarak ödeme iade edilmiş olur. Bu işlem sonrasında deposit tutarı sıfırlanır ve sistemsel olarak iade işlemi gerçekleştirilmiş olur. Burada deposit işlemleri online öğrenme modülünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Faydalı olması dileğiyle.